Resident Evil Village'ın unutulmaz karakteri ve aynı zamanda reklam yüzü olan Lady Dimitrescu aslında sahip olduğu kalenin bir simgesidir. Bu kaleye uzaktan bakıldığında ilk izlenim ürkütücü olmasıdır çünkü kaleye girmeden önce avluda bir takım erkek cesetlerinin asıldığını görürüz. Kaleden içeriye girildiğinde ise muazzam bir mimari karşımıza çıkar. Adeta bir saray edası ile yerleştirilen eşyalar, devasa bir avize, harika bir salon ve aynı güzellikte odalar vardır. Ancak kalenin derinlerine inildikçe güzellik algısı kaybolmaya başlar. Bodrum katındaki işkence aletleri, içki imalathanesindeki korkunç ve şeytani yaratıklar bu güzel yuvayı adeta bir zindana çevirir. Ya da başka bir deyişle dışı seni, içi beni yakar deyiminin kelimenin tam manasıyla karşılığıdır. Tıpkı kalede de olduğu gibi Dimitrescu de böyle bir doğaya sahiptir. Dışarıdan bakıldığında devasa cüssesine rağmen güzel, alımlı ve çekici bir kadınken içinde çürümekte olan korkunç bir canavar yatmaktadır. Resident Evil Village'in efsanevi yüzü Dimitrescu'lar ya da Dimitrescu'lar adında soylu bir aileden dünyaya gelmiştir. Oyun içerisinde kendisini Lady Dimitrescu olarak tanısak da asıl ismi Alcina'dır. Birinci Dünya Savaşı'ndan bir süre önce doğduğu düşünülen Alcina'nın aileden gelen kalıtsal bir kan hastalığı bulunur. Bu hastalık hayatının en güzel yıllarını harap etmiştir. Ancak yine de hayatının bir noktasında The Pal Boys isimli bir caz grubuyla beraber müzik yapmıştır. Muhtemelen solist olduğu dönemlerdeki adı Bayan D'dir. Hatta bu konuya örnek olarak oyunun içerisinde çok kısa bir an vardır. Dimitrescu'nun kızlarından kurtulup şu tünelden geçerken ilerlemek yerine beklerseniz kendisinin müziğe olan özleminin hala doruk noktalarda olduğunu fark edebilirsiniz. Velhasıl Dimitrescu'nun müzik tutkusu zamanında İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması ve soyluluğun ortadan kaldırılmasıyla sona ermiştir. Gün sonunda yeniden yurduna dönen Alcina bıraktığı yerin eskisi gibi olmadığını fark eder ve ailesi de dahil bütün bir köy neopagan bir inanışın etkisi altındadır. Bu inanışın nispeten bir adı olmasa da köylüler Mother Miranda isimli bir kadının boyunduruğu altına girmiştir.
bin dokuz yüzlü yılların ortalarında Miranda tarafından Kadao isimli parazite maruz bırakılan Alcina, olağanüstü yeteneklerle donatılmış, vücudu önemli ölçüde mutasyona uğramıştır. Deneyin amacı Miranda'nın ölen kızını geri getirebilmesi için uygun bir konak arayışıdır. Neredeyse bütün köyün bu deneylerde kullanıldığı gibi Alcina da Miranda'nın deneylerinde kullanılır. Alcina her ne kadar başarısızlıkla sonuçlanan bir deney ürünü olsa da yaşlanması durmuş, yeri geldiğinde bir bıçak kadar keskin olabilen tırnaklara sahip olmuştur. Ölen hücreleri sürekli yenilendiği için vücuduna aldığı darbelerden etkilenmez bir hale gelmiştir. Boyu üç metre kadar uzamış, tabiri caizse at gibi bir kadın olmuştur. Fakat tüm bunlara rağmen Alcina'nın kan hastalığı tam anlamıyla iyileşmez. Sağlığını koruması için devamlı olarak taze kana ihtiyacı vardır. Bu nedenle Miranda adına başarısız bir deneydir ancak sonuç olarak maruz kaldığı durum yüzünden günümüz tabiriyle bir vampire dönüşmüştür. Resident Evil serisinin hemen hemen bütün oyunlarında karşımıza çıkan düşmanlar, yani T virüsü kaynaklı zombi mefhumu, Resident Evil Village'da biraz daha farklı bir işleyişe sahiptir. Alışık olduğumuz türün aksine kurt adamlar, vampirler, hatta kısmen de olsa robotlar ve benzeri tarzda klasik ve modern canavarların dikkate alındığı bir hikaye söz konusudur. Kadao parazitinin kendisine verdiği güçlerle eşi benzeri olmayan bir potansiyele kavuşan Dimitrescu, kana susamış açlığını da kalesinde çalışan hizmetçi ve uşaklardan giderir. Kaleye işçi olarak giden zavallı köylüler bir daha asla geri dönemez. Kendisinin ve cani kızlarının en temel besin kaynağı olan bu insanların erkek olanları kale duvarlarında bir korkuluk olarak asılırken, küf bulaşan kadınlarsa yine kalenin derinlerinde ve çevresinde yaşayan canavarlara dönüşür. Oyun içerisinde karşımıza çıkan Semka ve Moreika adlı yaratıkların hikayesi kabaca bu şekildedir. Hazır Dimitrescu'nun cani kızları demişken şunu da açıklığa kavuşturalım. Dimitrescu kalesinde Bella, Daniela ve Cassandra adında üç kadın bulunur. Bu kadınlar oyun içerisinde Lady Dimitrescu için anne sıfatını kullansalar da biyolojik olarak bir kan bağı bulunmaz. Aslen Miranda'nın başlattığı ve Lady Dimitrescu'nun de takip ettiği çirkin deneyin bir ürünüdürler. Bu deneyde bahsi geçen üç kadının cesetlerine Kadao adlı parazit yerleştirilir. Parazit yaklaşık üç hafta boyunca kadınların vücudunu yiyen sinekler üretmeye başlar. Ardından kadınların D N A'sını özümseyen sinekler insan şeklini taklit etmek için birleşir ve yavaş yavaş adapte olurlar. Lady Dimitrescu adeta yeniden doğan bu üç kadına Bella, Daniele ve Cassandra adını verir ve de kendisini anneleri olarak görmeye başlar. Tuhaf bir şekilde üç kadın da sorgusuz sualsiz itaat ederler. Uzun yıllar anneleriyle birlikte yaşarlar. Evlerinde çalışan hizmetçi ve uşaklarla da tıpkı anneleri gibi beslenirler. Son olarak dayanıklılık bakımından anne olarak gördükleri Dimitrescu'yle oldukça benzer özellikler taşısalar da soğuğa karşı savunmasızdırlar. Bu yüzden yıllar yılı kale içerisine sıkışmış, asla dışarı çıkamamışlardır.
<laughs> Bullets cannot harm. You stupid man thing!
Alcina'nın yani Lady Dimitrescu'nin böyle bir dezavantajı bulunmaz. Ancak onun da bir zayıf noktası vardır. Efsaneye göre Orta Çağ döneminde dövülmüş, Avrasya kıtasındaki sayısız toksinle donatılmış bir hançer yirminci yüzyılda bir köylünün eline geçer. Alcina'nın köy üzerinde zalimce hüküm sürdüğü zamanlarda cesur köylü kendisine bu hançerle suikast yapar. Suikast girişimi başarısızlıkla sonuçlanır fakat Alcina da alması gereken dersi almıştır. Kıl payı ölümden kurtulan kadın hançeri kalenin yakınlarında bulunan bir tapınağa saklar. Yıllarca bu tehditten uzakta olsa da Resident Evil Village olaylarında hançer Ethan Winters tarafından bulunur ve bir noktada Alcina'nın sonunu getirir.
You ruined everything!
Miranda'nın lordlarını anlatan her hikayenin kendisine özgü bir işleyişi söz konusudur. Bütün lordların geçmişinde asilzadelik ve soylu olmak yatar ancak hüzünlü bir hikaye içlerinden sadece birine özeldir. Donna Beneviento. Donna arkasında şırıl şırıl durmaksızın akan bir şelalesi olan adeta uçurumun kıyısına yapılmış Beneviento hanesinde gözlerini açmıştır. Henüz küçük bir çocukken dahi bu dünyadan soyutlamıştır kendisini. Sağ gözündeki yara izi insanlarla iletişim kurma konusunda bir engeldir. Donna'nın babası kızının bu durumuna üzüldüğü için oyuncak bir bebek yapar. Angie adı verilen bu bebeğin Donna için bir yoldaş olması amaçlanırken tam tersi zaman ilerledikçe iyiden iyiye bir saplantıya dönüşür. Hüzünlü olan Donna'nın anne ve babasının intihar etmesidir. Tam olarak kesin bir bilgi bulunmasa da bazı kaynaklar Donna'nın bir kardeşi olduğunu ve İspanyol gribi yüzünden öldüğünü, ailesinin de bu acıya dayanamadıkları için intihar ettiğini söyler. Fakat her ne olursa olsun ebeveynlerinin ölümü hikaye içerisindeki kesin ve net bir bilgidir.
Velhasıl ailesinin ölümünden sonra tamamen ruhsal bir bunalıma giren Donna bir çeşit kimlik bozukluğu yaşamaya başlar. Angie adlı oyuncak bebeğe duyduğu saplantı zaman ilerledikçe ayyuka çıkar ve neredeyse bütün vaktini daha fazla oyuncak yapmak için harcamaya başlar. Evinin tamamını bu gibi oyuncak bebeklerle dolduran Donna, sahip olduğu tüm oyuncaklara rağmen Angie'yi her daim yanında tutar, onu en iyi arkadaşı olarak görür. Hatta Donna'ya şöyle bir bakıldığında farklı bir izlenim ortaya çıkacaktır. Yüzünü kapatacak kadar siyaha büründüğü matem temalı kıyafeti ölümü, asla yanından ayırmadığı Angie'nin beyaz renkli gelinliği ise yaşamı temsil eder. Ailesinden miras kalan evinde kendisine yaptığı oyuncaklarından yeni bir aile oluşturan Donna, gençlik yıllarında Miranda tarafından Kadao parazitine maruz kalır. Ölen kızını geri getirebilmek için bütün bir köyü esaret altında tutan Miranda, Donna'yı da bir denek olarak kullanmış fakat istediği sonuca ulaşamamıştır. Zira akıl sağlığı yerinde olmayan biri zaten Miranda adına başından beri yanlış bir tercihtir. Ancak Miranda için yanlış bir tercih olan Donna, parazite maruz kaldıktan sonra değişmeye başlar. Fiziksel görünümünde ufak bir hasarla, yani sağ gözünü komple kapatacak kadar büyüyen bir parazitle söz konusu deneyden sağ çıkmış bir takım yeni yetenekler elde etmiştir. Bitkilere bulaştırdığı küf sayesinde insanlara şiddetli halüsinasyonlar gösterebilme, gerçeklik algısını tamamen değiştirebilme gücüne erişmiştir. Ve fiziki güç olarak bakıldığında açık ara tüm lordların en zayıf olanı gibi görünse de insanlar üzerindeki muazzam etkileri yüzünden kısmen de olsa Miranda'nın evladı olmuş ya da başka bir deyişle dört lordundan biri olmuştur. Donna'yı ilk olarak dört lordun ve Miranda'nın karşısında durduğumuz sahnede görürüz. Hiç şüphesiz Resident Evil serisinin yedinci oyunu ile getirdiği bu uyandığında kafayı yemiş tiplerin karşısında olma durumu tam bir efsanedir. Resident Evil Village'da da bahsi geçen bu durumu bir tık daha ileriye götürdükleri aşikar. Heisenberg tarafından yakalanan Ethan'ın karşılaştığı ilk manzara Salvador Moreno'nun güzel yüzü ve videomuzun konusu Donna Beneviento'nun çirkin oyuncağı Angie'nin sesidir.
Furthermore, I can assure you we can entrust the mortal to House Dimitrescu. My daughters and I shall deliver you to the finest house of his blood.
Way ugly! I want to see!
You mean...
He's awake!
You mean... Both of you shut the fuck up!
What?
Where? You mean you'll screw around with him in private? And where's the fun in that?
Çevresindekilerle iletişim kurarken kendisi yerine Angie'yi konuşturmayı tercih eden Donna, bahsedildiği üzere kurbanlarına halüsinasyon gösterebilme konusunda oldukça başarılıdır. Ana karakter Ethan'ın eşi Mia'nın hayali ve Beneviento malikanesindeki fetüs bebek sahnesi bu konuya örnektir. Fetüs bebek demişken burada ayrı bir parantez de açalım. Resident Evil Village'da hayatımıza giren ve oyun dünyasının belki de en korkunç yaratıklarından birisi olan bu şeyin gerçek doğası belirsizdir. Kaynaklar Ethan'ın Beneviento malikanesinde soluduğu hava sebebiyle görünen birçok şey gibi bebeğin de bir illüzyon olduğunu söyler. Yani gerçekte böyle bir şey yoktur. Peki Beneviento malikanesinde onlarca oyuncak bebeğin illüzyonu varken niçin böylesine gerçekçi et ve kemik bir bebeğin de illüzyonu oluyor derseniz de aynı kaynaklar şunları anlatır. Bebek Ethan'ın kızının gücü hakkındaki korkularını ve yine kızını Miranda ve Dört Lord'dan koruyamamasından ötürü duyduğu suçluluğu temsil eder. Hatta konsept çizimlere göre bebek dişi bir organizmadır. Bu da Ethan'ın kızı hakkındaki duygu durumunu destekler. Zira bu evde yer alan her şey bir yanılsamadan ibarettir. Yani Donna'nın gösterdiği fetüs bebek Ethan'ı duygusal bakımdan daha fazla yaralamak içindir. Kızı hakkındaki korkuların yanılsamasını dev bir fetüs olarak göstermesi de ayrı bir sadistliktir demeden geçemiyoruz. Moreau'nun geçmişi diğer lordlara nazaran pek fazla bilinmez. Kendisi ve ailesi hakkındaki bilgiler oyun esnasında gördüğümüz ve üzerine düşünülen varsayımlardan ibarettir. Yine diğer lordlar gibi, örneğin Dimitrescu ailesi gibi bir asilzade midir o kısım biraz karışık, ancak nesiller boyunca bahsi geçen bu ailelerle ittifak kurmuşlardır. Bölgesinde yer alan Moreau'nun Kliniği adlı tabela ya ailesinin ya da bizzat kendisinin geçmişte bir yerde bir doktor olduğunu betimler. Sol kolunda Mother yazan bir deniz anası dövmesi, dirseğine yakın bir kısımda bulunan çapa dövmesi gibi bir takım görüntüler de hayatının bir noktasında denizcilik yaptığına işaret eder. Kabaca Moreau'nun geçmişi için kesin ve net bir şey söylemek zordur. Fakat tüm bu varsayımlardan öte kesin olan bir şey varsa o da Moreau'nun Miranda'ya olan düşkünlüğüdür. Yıllar önce Miranda tarafından köy mezarlığına götürülmüş, orada kadu parazitine maruz bırakılmıştır. Tuhaf bir şekilde de kardeşleri gibi içten içe Miranda'ya karşı bir nefret beslemeyecek, hatta en iyi çocuğu olmak için elinden geleni yapacaktır. Ancak tıpkı diğer lordlarda da olduğu gibi Moreau da Miranda'nın kızı için uygun bir konak olamaz ve bir deney daha başarısızlıkla sonuçlanır.
The exit's underwater. You're done.
Moreo her ne kadar başarısız bir deney ürünü olsa da parazitin kendisine verdiği özel yetenekler diğer lordların yanında yer almasına olanak sağlar. Dev bir balığa dönüşebilme, ağzından asit püskürtebilme, cıvık bir kıvamı da olsa insan boyunu aşan bloklar oluşturabilme gibi güçlere erişmiştir. Öte yandan kendi çöplüğünde hayatta kalabilmek için arazisinin bir kısmını sular altında bırakmıştır. Bu sayede dev bir balık formuna girebiliyor, bölgedeki balıkçılarla beslenebiliyor ya da daha da kötüsü balıkçılar üzerinde yaptığı çirkin deneylerle Miranda'ya yaranmaya çalışıyordur. Çünkü Kadu parazitinin Moreo'ya bahşettiği özel yeteneklerin yanı sıra dış görünüşünün tamamen deforme olması durumu onu tam bir çıkmaza sokar. Solgun bir tonda seyreden derisi, kısa boylu olması, sırtında duran koca bir kambur, perdeli el ve ayakları gibi birçok sebep yüzünden insan olmaktan uzaktır.
What's so funny? You're stupid.
En nihayetinde kardeşleri tarafından bir ucube olarak görülmesi, belki de aynada gördüğü korkunç surat büyük bir özgüven eksikliği doğurur. Bu yüzden annesi olarak gördüğü Miranda'ya ve kendisiyle dalga geçen diğer lordlara bir şeyler kanıtlamak adına bir dizi deneyler yapar. Annesinin favorisi olabilmek için yaptığı bu deneylerin sonucundaysa oyun içerisinde nadir olarak gördüğümüz Varkolak adlı yaratıklar doğar. Hazır yeri gelmişken bu yaratıklardan da kısa bir bahis açalım. Resident Evil Village'da nadir olarak gördüğümüz Varkolak adlı yaratıklar Salvador Moreo'nun Miranda'ya yaranmak adına yaptığı deneylerin korkunç sonuçlarından birisidir. Görünüm olarak sık sık karşımıza çıkan Lycanlara, yani kurt adamlara benzeseler de, hatta kurt adamların gelişmiş bir evresi gibi görünseler de aslen genetik mühendisliğin bir yan ürünüdürler. Kaynaklar Varkolak türünün bir Lycan'ın omurgasına enjekte edilen kurt kanı sayesinde ortaya çıktığını söyler. Yine Lycanlar gibi kısmi zeka belirtileri de söz konusu değildir. Lycanların at binme, silah kullanma gibi insani vasıfları Varkolaklarda yoktur. Dört ayak üstünde gittiğini de hesaba katarsak Varkolakların daha hayvani olduğunu söylemek mümkündür. Son olarak oyun boyunca toplamda dört adet Varkolak görünür. İlki Beneviento'yu yendikten ve Moreo'nun bölgesine ilk kez girdikten hemen sonra, ikincisi yine Moreo'nun bölgesinde izbe bir yerde, diğer ikisi de kontrol Chris Redfield'a geçtiğinde görünür. Oyunu en zor seviyede oynadığınızdaysa toplamda dört kez görünen Varkolaklar beşe yükselecektir.
Miranda'nın favorisi olabilme yolunda ömrü boyunca elinden geleni yapmaya çalışan Moreau, Resident Evil Village olaylarında biraz daha karamsar bir tavır sergiler. Ethan'ın kızı Rose'un kristalize edilmiş parçasını saklamak için elinden geleni yapmasının yanı sıra Miranda'nın başladığı işi bitirmesi durumunda, yani yıllar önce ölen kızına kavuşması durumunda tamamen terk edileceğini düşünür. Ethan'la savaşırken sürekli olarak tekrar ettiği annesiyle ilgili cümleler bu yüzdendir. Hatta ölürken dahi yardım et anne nidalarıyla can vermiş, annesine nedenli düşkün olduğunu bir kez daha göstermiştir. Elbette Moreau'nun bu umutsuz bekleyişi Miranda'nın nezdinde herhangi bir anlam ifade etmez. Yıllarca kendisini kanıtlamaya çalışmış, en sevdiği çocuğu olmaya çalışmıştır fakat Miranda ölürken dahi Moreau'nun yanında yer almaz. Ah be Moreau'cum, yazık oldu sana demeden de geçemiyoruz. Resident Evil Village'ın en tehlikeli düşmanı Heisenberg'de geçmişi hakkında pek bir bilgi bulunmayan Moreau ve Beneviento gibi yine geçmişi gizemlerle dolu lordlardan birisidir. Küçük yaşta Miranda tarafından kaçırılmış, Kadu parazitine maruz bırakılmıştır. Diğer lordların aksine zihinsel kusur ya da herhangi bir deformasyon durumu söz konusu değildir. Heisenberg'ün Kadu parazitiyle olan bu muhteşem uyumu kendisini Miranda'nın bir favorisi yapar. Özellikle zeka konusunda harika bir örnektir. Fakat yine de Miranda'nın ölen kızı Eva için uygun bir konak olamaz. Bazı kaynaklar bu konuda Miranda'nın Heisenberg'ün güçlerinden korktuğunu dahi söyler.
Well, well. Didn't think anyone was left. You must be pretty tough, huh?
Mühendis olması ve dev bir fabrikaya sahip olmasından hariç Heisenberg'ün en büyük gücü metal nesneleri hareket ettirebilmek, manyetik alanları kontrol edebilmektir. Küçük parçaları hassas bir şekilde fırlatması ya da Ethan'ı demirlerden oluşan bir kapsülün içine koyması bu konuya örnektir. Mutasyon geçirdiğinde devasa bir makine mutantına dönüşebilir, çok daha ölümcül bir hale gelebilir. Gerek zekası olsun gerekse sahip olduğu güçleri olsun Heisenberg diğer lordların içerisinde en güçlü ya da en azından en tehlikeli olanı desek sanırım yanlış bir tanımlama olmaz.
Lady supersized bitch. Ugly ass psycho doll. An moronic freak.
Don't you get it?
Miranda'nın ölen kızını geri getirmeye yönelik uyguladığı bencil arzusu yüzünden kendisinden nefret eden Heisenberg, başta Lady Dimitrescu olmak üzere diğer lordları Miranda'ya olan sadakatinden ötürü bir aptal olarak görür. Netice itibariyle bu konuda haksız da sayılmaz. Zira Miranda'nın yegane amacı ölen kızını geri getirmek ve bu uğurda ne olursa olsun görmezden gelmektir. Yani ortada ne bir kardeşlik durumu ne de birbirine bağlı köklü bir aile söz konusu değildir. Bütün lordlar Miranda tarafından kullanılan piyonlardır. Bu duruma artık bir son vermek isteyen Heisenberg ise ne Dimitrescu'nin ne de diğer lordların akıllarına asla gelmeyecek bir şekilde büyük bir planın hazırlığını yapar. Mother Miranda'nın en tehlikeli lordu olan Karl Heisenberg, Miranda'nın bitmek bilmeyen bencil arzularına bir son vermek için fabrikasında yüzlerce, belki de binlerce yaratığı adeta bir seri halinde üretmeye başlar. Amaç, Miranda ve Miranda'ya sadakatinden asla ödün vermeyen üç kardeşiyle savaşabilmesi için bir ordu oluşturmaktır. Heisenberg, Cadou parazitine maruz kalan insan cesetlerine bir nevi mekanik modifikasyonlar yapar. Yok etmeye programlı bu yarı insan yarı robotların yeteneklerini Lycanlar üzerinde test eder. Heisenberg'ün korkunç ordusunu oluşturan bu yaratıklara Soldat denir. Soldat Almanca'da asker anlamına gelmektedir ve oyun içerisinde toplamda beş adet soldat türü vardır. Kaynaklarda yazanlara göre her soldatın isimleri yine Almanca olarak geçer. Soldat Eins, Soldat Zwei, Soldat Panzer gibi türler bu isimlere örnektir. Göğsüne monte edilmiş bir uçak pervanesi olan Storm isimli yaratık kadar olmasalar da bütün soldatlar yok etmeye programlıdır. Son olarak her bir soldat için aynı şeyi söyleyemem fakat bazı soldatlar, özellikle de Storm adlı yaratık, iki bin on üç senesinde vizyona giren Frankenstein'in Ordusu adlı filmdeki yaratıklarla neredeyse aynıdır. Heisenberg, Ethan'ın karşısına çıkan ilk lorddur. Oyunun henüz başlarında Ethan'ı yakalar, Miranda ve dört lordun bulunduğu yere getirir. Buradaki konuşmaların özeti Ethan'a ne yapılacağı hakkındadır ya da başka bir deyişle hayatının nasıl son bulacağı. Ve Dimitrescu'yle olan çatışmasını da ilk olarak burada görürüz. Dimitrescu kızlarının yabancılarla eğlenmeyi sevdiğini ve Ethan'ın kanını konseye teslim edeceğini söylerken Heisenberg, Ethan'ın kendisine verilmesi karşılığında herkes için büyük bir gösteri yapacağını iddia eder. Miranda favori lordu Heisenberg olduğu için kararını verir. Hatta bu karara Lady Dimitrescu de oldukça bozulur fakat nafiledir. En nihayetinde Heisenberg onlarca Lycan ve tuzakların bulunduğu yerde durumu adeta bir şova çevirip Ethan üzerinde muazzam bir gösteri yapar.
Ten, nine, Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Showtime!
Ethan sırasıyla Lady Dimitrescu, Donna Beneviento ve Salvador Morello'yu hallettikten sonra son durağın kendisi olduğunu gören Heisenberg, Ethan için güzel bir hazırlık daha yapar. Kızı Rose'un muazzam yeteneklerini öğrendiğinden kendisini Miranda'ya karşı bir silah olarak kullanmayı, bir noktada güçlerini birleştirmeyi teklif eder. Ayrıca Miranda'nın bir sınav yaptığını, yani Ethan'ı test ettiğini söyler. Aynı şekilde kendisini öldürmenin diğer lordları öldürmek kadar kolay olmadığını da ekler. Elbette Ethan Winters her baba gibi kızının bir silah olmadığını ekleyerek bu teklifi reddeder ve Storm denen canavarın nedenli çılgınca bir şey olduğunu ilk kez görmüş oluruz. Velhasıl tıpkı diğer lordlara olduğu gibi Heisenberg'ün hayatı da feci bir şekilde sona erer. Chris Redfield'ın hazırladığı metal polimer karışımı bir silah Heisenberg'ün kontrol gücünü etkisiz bırakır. Yine Chris Redfield'ın öncesinde fabrikanın içine yerleştirdiği patlayıcılarla da bu zamana kadar uğraştığı tüm emeği hiç olur. Özetle hem kendisi hem de binlerce Terminator ordusu Ethan Winters ve Chris Redfield sayesinde tarihe kazınmıştır. Ve böylelikle Heisenberg'ün hikayesi de sona erer. Hafiften kır saçlı, uzun boylu, modası geçen güneş gözlüğü ve yaz kış çıkarmadığı trench kotuyla bana Kurtlar Vadisi Pala karakterini anımsatan, sadece ölülerin gördüğü Karl Heisenberg'ün hikayesini izlediniz sevgili arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerek Ethan'la oynayan zeki ve manipülatif kişiliği, gerek Miranda'ya karşı olan cesareti, duruşu, tarzı vesairesiyle benim favori lordum Karl Heisenberg'tür. Sizler de Miranda'nın dört lordu içerisinde en çok hangi lordu beğeniyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarım açıklamalarda mevcut. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.